Kabak bu kadar mı varmış?
Evet.
Betül önemsemez. Suyu çıkar bir sürü yasin.
E, suyuyla olsa ne olacak?
Çok çok olur.
Rengi de çok güzel ama.
Kabak mı?
Evet.
Şu renklerin güzelliğine.
Mustafa'ya şey oyalanmamak için dolaptaki maydanozu hemen getir şey yapayım. Betül üç yumurtayla sen de un kovasını al gel anne.
Bunlar nişler ya böyle.
O yardımlaşırız.
Dama oturmuşlar.
<laughs>
Yerde bulamamışlar bugün.
Nereye gidelim anlamadım.
Gidelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza ve YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir.
Bir de büyük kaşık getir annem kaşık.
Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bir de abim geldi. Daha daha iyi olduk.
Demirin büyüğü var ya top vurmaya.
Bugün videoda uzun süredir görmediğiniz aile üyelerini göreceksiniz. Halam yaylaya gideli görmediniz. Abim zaten bir aydır filan İzmir'deydi. İkisi de bu videoda var. Betül de var.
Şey bu mu?
Uzununu getirdi değil mi?
En son video çektiğimizde yayladaydık. Sonrasında köye geldik. Ev işleri başladı.
Hayır uzun, onda uzun kaşık var eski kaşıklarda.
Senelik ev işi vardı. Evi temizledik. Bayağı bir uzun sürdü. O aralar işler sıkışık olunca pek çekemedik. Bugün kahvaltıya kabak mücver yapacak halam.
Hayır kızım uzun kaşık var ya. Öyle değil uzun onu.
Değil mi hala?
Evet.
Şu yan tarafta da Betül'ün kabakları var koca koca. Betül onunla
Betül erkenden onları koparmış gelmiş. Çocuk ne bilsin.
kocaman taze olur mu hala?
Bak bak bakayım.
İçinde çekirdeği bile çıkmıştı.
Bak yumuşa.
Betül arkadaşlar halam göndermiş bahçeye kabak yol diye.
Ben yolayım geleyim dedi.
Maşallah en güzellerini seçmiş Betül. Bol bol yiyelim diye galiba en büyüklerini bulmuş gelmiş. Biraz tabi onlar kartıyınca ben gittim.
Betül o yumurtaları bir getir kızım. Tazelerini buldum. Senin en küçüklerini.
Ben en küçüklerini buldum. El kadarlarını buldum geldim.
O
Evet arkadaşlar, hiç yapmayanlar için kabaklarımızı yolduk. Ondan sonra rendeledik. Halam cıvık olacağı için suyunu süzdü birazcık.
çok çok çıkıyor kızım.
Ondan sonra onunla biraz üç tane yumurtayı kırdık.
Yok.
Şimdi karıştırıyor.
Bizim kabak çok. Türk'te kırabiliriz. Biz de çoğuz.
Aslında halam verecekti tarifi ya. Ben yanlış anlattım.
Onlar bilirdir zaten.
Olsun, senin ağzından duymak belki daha iyi gelirdi.
Biraz un daha gelecek. Ondan sonra şuna sen bir su doldur. Örümcek değil o.
Sen elinde yapmıyor muydun bunu? Ben de eliyle yaparsın. Sen hiç yemedin mi abi?
Yedim ya işte geçen sene.
Geçen sene mi?
O böyle değil.
Sen yok var mıydım bir yoğurdum herhalde.
Yoktu.
Benim tepsimi ver.
Yengem gibi var kenarda.
Ah. Hmm. Geçen biz ben bu sene yedim ilk defa. Bakın kırmızı olmaya başladı, güzel.
Beğendim ya.
Evet, o zaman teneke koyunca şu ateşi iyi almıyordu ondan. Ateş olunca dengesiz olur. Şöyle çevirelim arada.
Allah.
Hı.
Ateş fışkırıyor abi, ne yaptın burayı?
Şuraya ben teneke koyuyordum da hep içine gidiyordu şu. Şöyle olunca dışına gitmiyor.
Sorun oldu sana.
Ha tamam.
Fırın halamın kolay bir şekilde fırına çevirdi ama duman oldu.
Bana şuraya bir boru diksen. Çay demledim.
Çaydım değil bir saat oldu.
Evet, biraz geç kalmış çünkü. Başlarken. Evet.
Küçük gözlemeler gibi oldu ha.
Hmm.
Değil mi abi? Küçük gözlemelere benziyor. Abim incelemelerde bulunuyor.
Öteye kadar bir soğudu. Soğudu da al sen çıkar, ben şuraya durayım.
İyi ki bir baktık.
Bakar bakmaz görev verildi abi sana.
Öyle boş duran Allah da sevmeyiz.
Zekiye de sevmez.
Çabuk olsun lan, geç kaldık diye.
<laughs>
Zor bir şey değil.
Allahu Ekber.
Hadi abi unutmuşsun, bakayım azıcık çıkar.
Ucu biraz tüterli de onun, ondan Mustafa ya. Tüterli.
Tüp ocaklarda büyümüş gibi unutmuş. Hikaye. <laughs>
Emine'ninkinin hiç.
Ya hep kenarda toplanmış ya.
Evet ya, ortası yüksek gibi tavanın.
Ortası şey.
Onun için pişirirken bir.
Allah.
Yanacak şimdi bunlar mücadele verirken.
Allah'tan şey direkt ateşte.
Şu ortasına gitse ya biraz ya.
Ne ya?
Biraz da yağlı olsun ya.
Dur dökecek şu birini.
Bir kırtık alın.
Bir kez tepkini bekliyordu abi ama hiçbir şey belli etmedi.
Çabuk pişti ya. Bu altını biraz aralasak mı?
Galiba
Bu sefer coşturmuşum altını.
İyi.
altını çok yakmış. Meydan ateşi gibi ya.
Ondan çabuk kararı veriyor bak.
Vur dediğiniz vurduk be.
Ha, bu dedik, öldür demedik.
<laughs>
<laughs> Bakın arkadaşlar şuna.
Nasıl?
Getirseler köyün ekmeği pişecek şimdi. Abim maşallah. Oo.
Efe bir de
Şöyle.
Her yerine dağılır şimdi.
Hı. Ne alır? Ateşle çıkmıyor.
şey de koyuna koy, içine gelsin ısı.
Yandan birikmeye başladı. Babam da yonca dağlarının arasında kalmış. Kahvaltı hazırlıkları bir yandan sürerken bir yandan da babam burada işlerini tamamlamaya çalışıyor. Tüm bahçemizden yonca işlemiştik. Bu sefer az olduğu için makineye şey yapmadık arkadaşlar. Hani değmez diye. Biraz az kaldı. Babam da onları kıyıyor. Eski usule döndük az olunca. Bunu şimdi saman yapmak için böyle de motorla yapacağımızda bu şekilde kurutuyorduk. Az olunca değmez dedik o kadarına. Hem böyle daha iyi kurur diye bu sefer bu şekilde kurutacağız inşallah.
Kışa kışa.
Kışa tatlım yiyecek tatlım. Prenses yesin. Yaz bitmeden kışa hazırlık, kış bitmeden yaza hazırlık. Değil mi baba? Ondan ona dönüyoruz.
Kışa.
Şurada da bir first lady var. Kızım ne yapan sen? Hadi be. Ne yer baba bu? Ah, yonca yiyor adam. Keyfin keyif kızım ha.
Sofra hazır oldu. Halam hala bitirememiş.
He, zaten çay demlendiğinde ben başladım. Sen yaptın, kabağı getirmedin ondan.
Yo, ben kabağı getirdim.
He he, işte sen kabağı getirdin de ben durdum mu? Getir getirmez başladım. Seni bekledim.
Abim bir gitti. Değil mi abi, mutfağa öylece kalmış. Ateşi bile sönmüş. Geldi abi geldi. Kebap kebap.
Allah. Aç yer aç Betül, yer aç. Ne bakan? Uyanamadın mı hala?
Kendine gelememiş Betül.
Ben kendimle kim
Ama uyanamam.
<gasps>
İkiniz de uyanamamışsınız bence.
Bak biraz daha yapayazdık. Oh maşallah.
Dökecekler ne varsa.
Anne, tuz oradaysa getirir misin?
Asıl gel abi, tavşan kanına gel ya, boş ver.
Anne, tuz oradaysa getir.
Bu büyük bardaklar ağaların herhalde.
Ağların tabi.
Kimmiş bu evin ağaları?
İlyas Aydın'la Yasin Aydın.
De Betül mü?
Betül de içer.
<laughs> Ne tokuşuyorsunuz da?
Kafam.
O gün bunlar farklı uyanmış galiba arkadaşlar. Biri kafa tokuşturuyor, biri reçel döker, biri uyanamamış.
Kafam.
Ot kafa yapmış.
Allah. Hala gitseydin ya.
İnsan bir yengesini görür gelirdi. Oh, çaylar da doldu. Canı çekenler buyursun gelsinler arkadaşlar. Bizim burada aşağı köyde bir Remzi emmi var. İzleyenler bilir, bazı videolarda o da denk gelmiştir. Çıkın çıkın gelin der. Biz de çıkın çıkın gelin der. Sofraya gören insan can çeker.
Evet.
Canı çekenler hakkını helal etsin.
Sonra ot da bitmek üzereymiş.
Betül sever miymiş mücver?
Aa.
Evet.
Bir yandan pat patçılar gidiyor bahçeye.
Bütün köyü sese boğdu ya. Duyduğumuza göre abim buna bayılıyormuş.
Abi.
Tabii.
Sen bitireceğiz biz şimdi, sen çekmeye devam et.
Bitir.
Küçüğü ben de alayım.
İki kabak daha olur, yaparım ben de.
Daha çok yoktur. Şurada kıyar.
<laughs> En iyi de babam. <laughs> Acıkmış. Evet, kahvaltımızı yaptık. Şimdi bahçeye geldik. Yine bahçe sulama günlerinden bir tanesindeyiz bugün de. Şöyle size köydeki köylülerin bahçelerinden göstereyim dedim. Daha demin suya baktım. Su yoktu. Yukarıda sulayan varmış. on iki de az kalmış. Sulayınca ben sana keseyim dedi. İnşallah on on beş dakika sonra gelir. Şöyle şimdi bizim bahçeye doğru yavaş yavaş geri dönelim. Bakın arkadaşlar, bizim köyde bol bol fasulye var her yerinde. Herkes fasulye dikiyor. Fasulyeden bol bir şey yok. Biraz da geçen sene para kazandırmıştı bazı köylülere, daha çok ekenlere. Bizim yine <laughs> çok olmadığı için normaldi yani. Bizim bir, bir çuval anca oluyordu. Sonra köylüler biraz para edince gaza geldi, herkes ekmeye başladı. Bu sene de şey oldu, fazla fasulye fazla olunca biraz fiyatları düştü. Bizim ilçede şu anda otuz otuz beş lira. O aralarda gidip geliyor. Herkes ekmiş bu sene. Emeklisi de ekmiş, genci de ekmiş. Herkes bakalım nasibini yiyecek ama böyle çok olunca da herkes zarar edecek bir yandan. Reka- rekabet oldu bir yanda köyde. Evet, bahçemize geldik. Suyumuz da yavaş yavaş gelmeye başladı. Artık inşallah sulama işine koyulacağız. Daha tam anlamıyla gelmedi. O yüzden çok yavaş ilerliyor. İnşallah geri kalan kısmı da bu kadar değildir arkadaşlar. Bu kadarsa yani akşama kadar buradan çıkamayacağım. Allah'tan serin bir hava var. Böyle esiyor, ağaçlardan da görebilirsiniz.
Yapraklar ne güzel dalgalanıyor. Bunlar bizim erik ağaçları. Bu sene fazla yok. Burası bizim fasulye bahçemiz arkadaşlar. Burası şeyde ilkbaharda üşümüştü. Sonradan tekrar ekmiştik o bahçelerden bir tanesi. Şimdi kendilerine geldiler, kocaman oldular maşallah. Bizim de fasulyemiz çıktı artık arkadaşlar. Geçen hafta ilçede satmıştık. Bu hafta da inşallah olur diye düşünüyoruz. Bakalım ne kadar olacağını tabii ki bilmiyoruz. Biz her cuma günleri gidiyoruz pazara. İlçe pazarında satıyoruz bunları. Bu hafta da inşallah perşembe günü toplayacağız. Cuma günü satmaya gideceğiz. Bizden fasulye isteyen arkadaşlar olursa onlara da cuma günü o anda ilçede fiyatı kaç paraysa fasulyenin o şekilde gönderebiliriz isteyenler olursa. Evet, dediğim gibi arkadaşlar bizlerden fasulye isterseniz bizlere ulaşabilirsiniz. İster Instagram hesabımızdan bizlere ulaşırsınız, isterseniz de yorumlardan söyleyebilirsiniz. O şekilde göndermeye çalışırız. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Ben videoyu bitirdikten sonra bu gördüğünüz bahçeyi sulamaya çalışacağım. İnşallah kolaylıklarla sulanır. Videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı bizlerden eksik etmeyin. Kanalımıza abone değilseniz lütfen bizlere abone olarak destek olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İleriki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.